Necip Bey, ben Kiralık Katil Federasyonu'ndan arıyorum sizi.
Orası neresi be?
Sizin adınıza birisi kiralık katil tutmuş.
Ana ne kiralık katili?
Sizin bir düşmanınız olabilir mi?
Kimin karşıdaki pazarcılarla aramız nasıldı bizim? Abimi rahat bırakın.
İsterseniz ben size katili bağlayayım. Alo.
Alo.
Canım, ne haber?
Sen kimsin?
Ben Hayri.
Haydi mi? Peşimize düşmüşsün. Söyle çabuk nerede olduğunu, geliyor seni.
Olur canım, ne zaman geliyorsun?
Ne koyayım ben öyle.
Alo, alo Necip Bey, o katil değil. Yanlış kişiyi bağladım efendim.
Nasıl yanlış kişi bağlıyorsun? Gel beni diyor.
Şimdi size gerçek katili bağlayacağım Necip Bey.
Bağla bağla.
Alo.
Ananı s**eyim, adrese bak, gerçek katil bu.
Sen kimsin?
Ben Rıfkı Rıfkı.
Ben Necip Durmaz diye birisini arıyorum.
Ölmüş o, senin haberin yok.
Ölmüş mü? Benim onunla bir işim vardı.
Ne işin vardı onunla be?
Onunla birlikte tek taraflı yolculuğa gidecektik.
Tek başına gitmiş o. Bekleme onu.